Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle kıymalı poğaça hazırlayacağım. Çok lezzetli ve puf puf olacak hamuru, yumuşacık. İsteyenler kıyma kullanmayabilir eğer sevmiyorsanız ya da evde yoksa. Patatesli bir iç harç hazırlarsınız ya da peynirli. Boş da aslında yapılabilir. Çok da güzel olacaktır. Hemen hamuru yoğurmakla başlıyorum. Bütün detaylarıyla tarifi görebilirsiniz. Yoğurma kabının içerisine bir paket yaş mayamızı elimizle ufalayalım. İsteyenler 2 yemek kaşığı kuru maya da kullanabilir. 3 yemek kaşığı şeker, 2 su bardağı ılık su. Karıştıralım, mayamız erisin. 1 su bardağı sıvı yağ. 2 tane yumurtamızın beyazını hamura, sarısını da üzerine sürmek için ayıralım. 1 yemek kaşığı tuz. Yoğurmaya başlayalım. Yanıma 8 su bardağı un aldım. Yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Hamurumu yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum. Kıvamı şu an gayet güzel. 8 su bardağı un yetmedi. Yarım su bardağı daha aldım. Toplamda 8,5 su bardağı benim hamuruma denk geldi. Sizler de yavaş yavaş ekleyerek kıvamını ayarlarsınız. Hamurumuzun üstünü örtelim ve yarım saat kadar dinlendirelim. Poğaçamızın iç harcı için bir tane kuru soğanı ve 2 tane yeşil biberimi robottan geçireceğim. Biberlerim tatlı, acı değil. Sizler de tatlı kullanın.
1 yemek kaşığı domates salçası, 300 gram dana kıyması ve bir tutam maydanozumu ince ince kıydım. Bu malzemeyi elimizle iyice karıştıralım. Kıymanız eğer ki çok yağsızsa 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyin. Tuzunu eklemeyi unutuyordum. Yeteri kadar tuz ve karabiber ilave ediyorum. İsteyenler pul biber de katabilir. Hamurumu yeteri kadar dinlendirdim. Eğer zamanınız varsa mayalandırabilirsiniz bir saat kadar, hiç sorun olmaz. Elinizi hafif sıvı yağla yağlayın. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Ben bugün kıymamı çiğden kullanacağım. Ama isteyenler kıymayı, soğanı kavurabilirler. Ve istediğiniz gibi de şekil verebilirsiniz bu poğaçaya. Hazırladığımız bezelerin üstünü temiz bir bezle örtelim ve 15 dakika dinlendirelim. Çay bardağımızın altıyla hamurlarımızın tam ortasına bastıralım. Hamurların tam ortasına da kıymamızdan yerleştirelim. Yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı şeker ilave edelim. Daha iyi kızarması için. Karıştırın. Yumurta sarımızı kenarlarına sürelim.
Bu ölçüden tam 2 tepsi çıktı. Sizler isterseniz bir tepsisini peynirli hazırlayabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Bir tane domatesi minik minik doğrayın. Beyaz peynir, maydanoz da doğrarsınız. Ve aynı bu şekilde hazırlarsınız. İsterseniz benim gibi susam da serpebilirsiniz ama mecbur değilsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Fırınımı 200 derecede alt üst ayarda önceden açıp ısıttım. Poğaçalarımı sıcak fırında alt üstü kızarana kadar pişireceğim. Bu süre 20-25 dakika kadar sürer. Ama herkes de aynı olmaz. Lütfen kontrollü pişirelim. 2 tepsi poğaçam da pişti. Yumuşacık. İnşallah sizler de evlerinizde denersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.